Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Yunanistan. Evet, Yunanistan deyince herkes anlamıştır. Bugünkü konumuz Pelkas. Bunu açmak istiyorum, anlatmak istedim. Çünkü özellikle basının saçma sapan fikirleri ve olumsuz eleştirileri var. Yani birçok şey dinledim, yorumcuyu dinledim. Pelkas için şunu söylüyorlar. Pelkas işte fena değil. Pelkas işte ortalama bir oyuncu. Pelkas işte yani idare eder. Ben Fenerbahçe bazı yerlerde Fenerbahçe'nin topçusu olduğundan emin değilim dediler. Arkadaşlar, Pelkas konusunu özellikle açma sebebim şundan dolayı: bu olumsuz ve saygısızca yapılan Fenerbahçe'ye hedef alan eleştirilere dinlemeyin, katılmayın ve bunları takip etmeyin. Neden? Şundan dolayı. Pelkas dediğiniz oyuncu daha transferi o kadar yeni ki daha attığı imzanın mürekkebi kurumadı. Mürekkebi kurumadı. Milli takıma gitti. Milli takımdan geri geldi. Orada yoğun bir tempoda maç yaptı. Sonra geri geldi ve Göztepe maçına çıktı ayağının tozuyla. Bu adam Göztepe maçında 5-6 tane demarka olup pozisyona girdi. Attı atamadı. Ayrı bir konu. En az 4-5 tane driblingi var bu oyuncunun. İleriye top taşıdı. En az 2 tane top kapması var. İleriden gelip defansa yardım etti. Bakın. Caner'le çok iyi bir ayak uydurdu. Çok iyi bir paslaşma, en azından uyumlu bir paslaşma trafiğine girdi. Sonra nerede duracağını bilen, nasıl markajdan kurtulacağını bilen bir oyuncu. Bunu bize maç içinde birçok kez gösterdi. Ve bu adam daha kulübe geleli 15 gün olmuş. 15 gün olmuş doğru düzgün. Futbolcuları daha doğru düzgün isimlerini bilmiyor, simalarını bilmiyor. Ki Ozan Tufan bile dedi ya, dedi futbolcunun ismini unuttum. Yunanistan dedim, o anda dedi, bir koptuk filan dedi Caner abiyle. Yani şimdi ya durum bu kadar açık ve netken, daha futbolculara alışamamışken, birlikte oynama alışkanlığı elde etmemişken, ondan sonra doğru düzgün futbolcuların isimlerini bilmiyorken, doğru düzgün antrenmana çıkmamışken ve yorgun argın gelmesine rağmen milli takımdan oynadı çünkü milli takımda. Bunları göz ardı ederek saçma sapan yorumlara giriyorlar. Ya şimdi bunlara bir kere göz ardı edemezsiniz. Bu adam daha o kadar yeni ki mürekkebi kurumadı. Attığı imzanın mürekkebi kurumadı. Adam geldi, golünü attı.
4, 5 kere kaleyi yokladı. 3 kere ciddi anlamda güzel paslar verdi. Şimdi siz bu adamın yaptığı güzellikleri görmüyorsunuz da adamın nereden vururum, Fenerbahçe'yi nereden gömerim hesabı yapıyorsunuz ya. Sabretmemiz lazım. Bir futbolcuyu değerlendirmek için, eksiğini gediğini söyleyebilmek için en az 5 maç canlı olarak seyretmeniz lazım. En az 5 maç. Bu adam daha ilk maçtan kalitesini gösterdi. Golünü attı. İşte ayak paslaşma noktasında sıkıntı çekmedi. Dribbling noktasında sıkıntı çekmedi. Futbolcularla diyalog konusunda problem yaşamadı. Sonra yani pozisyona girme noktasında sıkıntı çekmedi. Arkadaşlar görelim. At gözlüklerimizi bir çıkartalım yani. Dolayısıyla arkadaşlar Pelkas'tan ben çok ciddi ümitliyim. Kalitesini gösterdi. Zaten Göztepe maçında yaptığı şeyler ortada. Trabzonspor maçında da ciddi anlamda katkı vereceğini düşünüyorum ben Pelkas'ın. Ve asist veyahut da goller bekliyorum. Çünkü beklentisi yüksek bir oyuncu yani. Benim gördüğüm öyle. Zaman geçtikçe, beraber antrenman yaptıkça birkaç hafta sonra daha iyi bir noktaya, daha iyi bir seviyeye gelecek bu oyuncu. Buna bu gözle bakmamız gerekiyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Siz Pelkas'a bu yorumları yapıyorsanız da bu Pelkas'ı aldıran Erol Hoca. Erol Hoca'ya hiç mi inanmıyorsunuz ya? Erol Hoca'ya hiç mi güvenmiyorsunuz ya? Bu tamamen basının medyadaki bu yorumları yapan Erol Hoca'ya güvenmediğini, Erol Hoca'ya inanmadığını, Erol Hoca'nın futboldan anlamadığını iddia ediyorlar. Aslında bu kapıya çıkıyor yani. Neden? Çünkü arkadaşlar Erol Hoca'nın Daum gibi bir izleme ekibi var. Ve bu izleme ekibi ciddi anlamda futbolcuları takip ediyor. İzleme ekibi dedim de yani bazı ligleri takip eden kişilerden bilgi alıyor Erol Hoca. Pelkas konusunda da böyle. Pelkas mı Bakasetas mı konusu ikisi karşılaştırıldı ve Pelkas tercih edildi. Bakın Pelkas tercih edildi. Ve bunu tercih eden Erol Hoca. Bu adamı bilmeden, bu adamın işte patlayacak, işte el bombası olarak düşünülen, lanse edilen, basında böyle çıkartılan birisi olarak mı aldığını düşünüyorsunuz yani bu adamı? Arkadaşlar Pelkas'a süre ve zaman vermemiz lazım. Sabretmemiz lazım. Ben Erol Hoca'nın yaptırdığı her transfere, Emre ve Erol Hoca o işin içinde varsa sonuna kadar güveniyorum. Bu adamlardan daha iyi biliyorsanız buyurun gelin meydana derler yani. Sonra işte ters köşe olursunuz Ozan Tufan'a yaptığınız eleştiriler gibi, medyanın yapmış olduğu takas transferler gibi. Sonra işte Pelkas el bombası haberleri, manşetleri atıldığında çıkan ortaya gördüğünüz gibi gol atıp maçı aldı bize. Yaptığı hareketler 10 numara 5 yıldız. Şu an için böyle. Bakın ben bunu başka yıldız oyuncularla karşılaştırmıyorum. Şu an oynadığı durum itibariyle böyle. Daha ilk haftadan takıma katkı verdi.
Ben bunu nerede gördüm biliyor musun? Alex'te görmüştüm. Oynadığı ilk haftadan takıma katkı vermişti. Kalitesini futbolcu aslında oynadığı ilk haftadan belli eder. Pelkas gibi. Samatta gibi. Samatta geldi 2 tane gol attı. İlk haftadan. Ben o yüzden böyle oyuncuların bence acele etmememiz gerekiyor. Biraz değerlendirmemiz için zaman vermemiz lazım. Bir de basına inanmayın arkadaşlar. Sallayın basını. Onlar Fenerbahçe'ye vurarak prim yapma derdindeler. O yüzden ben Pelkas'ı çok beğendim Göztepe maçında. Beğenme sebebim çok iyi driblingler yaptı. Boş alanlara çok iyi kaçtı. Markajdan çok iyi kurtuldu. Boştaki arkadaşını çok iyi gördü. Gelip defansa çok iyi yardım etti. Ve çok kritik müdahaleleri de var Pelkas'ın. Doğru yerde durarak var yani. Bunları da iyi görmek lazım. İyi okumak lazım. Süre ve süre verelim. Sabredelim. Birkaç maç sonra Pelkas'ı tekrar değerlendirelim. Bak şu anki basın Pelkas'a ne diyecek biliyor musunuz? Yeni bir Messi doğuyor gibi manşetler atarlar. Çünkü bizim basının ayarı yok. Yermekte de ayarsızdır, övmekte de ayarsızdır. Böyle saçma sapan başlıklara da inanmayın. Çünkü Pelkas kalitesiyle kendini ortaya koyacak ve Pelkas'tan da güzel bir verim elde edeceğimizi düşünüyorum Erol Hoca'nın ışığında. Evet arkadaşlar, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.